Kontrol noktalarından birinde arabayı durdurdular ve orada biraz şımarık bir genç vardı. Saygısızlığa alışık değildi. Bu yüzden hiç tereddüt etmeden arabadan indi. Polis memuru elini gencin omzuma öyle bir şekilde koydu ki genç adam bundan hoşlanmadı. Biraz sertti. Sanki ona saygısızlık yapıyor, onu küçük düşürüyordu. Peki bu genç adam polis memuruna ne dedi? Ona elimizi çekin lütfen dedi. Polis memuru bunu bir suç olarak gördü. Yanındaki adamlara bir işaret verdi. Alın bunu, ona bir ders verin dedi. Hepsinin bildiği bir kod kelimesi kullandı. Peki bu genç adam ne diyor? Diyor ki beni karakola götürdüler ve bütün gece dövdüler, bayılana kadar. Bayılınca beni ayıltmak için üstüme su döktüler, sonra tekrar dövmeye devam ettiler, sabaha kadar. Diyor ki sabah yürürken içinde ölmüş gibi hissettim ve keşke ölmüş olsaydım dedim. Açıkçası bu tuhaf hikaye hakkında bir yorumum var. Bu dünyada gerçekten hayvan gibi yaşayan, öyle davranan bazı insanlar var. Farkında değiller ki Yüce Allah her nefsi ve onun kazandıklarını gözetiyor. Bu dünyada başkalarına zulmetmek aslında çok ciddi bir meseledir. Çünkü bazı insanlar yaptıklarında Allah'ı hiç hesaba katmazlar. Zulüm, saldırganlık ve bozgunculuk içinde yaşarlar. İnsanlara haksızlık yapıldığında araya girip şefaat etmek söz konusu değildir. Bir kişi Yüce Allah'ın huzurunda kendine zulmederse ve sonra af dilerse Allah onu ne olursa olsun affeder. Ama başkalarına zulmetmek söz konusu olunca hayır, tabii ki olmaz. Birine haksızlık yaptıysan onun affını istemelisin. O kişinin seni bağışlaması gerekir. Ve eğer o kişi bu dünyada sana beddua eder ve Allah bana yeter, o ne güzel vekildir derse bu yıkıcı bir darbedir.